Merhaba, bu videoda size iPhone 16'nızı iCloud'a nasıl yedekleyeceğinizi göstereceğim. Ayrıca yedeğini bir Mac'e de alabilirsiniz. Eğer bunu yapmak isterseniz kanalımızda Mac'e nasıl yedekleme yapılacağına dair bir video izleyebilirsiniz. Ama iCloud'a yedeklemek istiyorsanız sadece ayarlara gidin ve ardından en üstteki hesabınızı seçin. Ve şimdi iCloud'a gidin. Sonra iCloud yedeklemeyi bulun. Bu iPhone'u yedekle seçeneğinin etkin olduğundan emin olun ve bu seçenek etkinleştirildiğinde telefon belirli aralıklarla otomatik olarak yedeklenecektir. Özellikle prize takılıyken ve kullanılmıyorken, Wi-Fi'ye bağlıyken ama ayrıca şimdi yedeklemek isterseniz de yedekleyebilirsiniz. Mesela bir şeyler yapacağınız için örneğin iPhone'unuzu sıfırlamak gibi ya da onunla başka bir şey yapmak, telefonunuzu bozabileceğini düşündüğünüz bir şey yüklemek gibi ya da örneğin tamir etmeye çalışıyorsanız, sökmek istiyorsanız o zaman da yedeklemek harika olur. Ve şimdi sadece yedeklemenin tamamlanmasını beklemeniz gerekiyor. Endişelenmeyin, telefonunuzu kullanmaya ve her şeyi yapmaya devam edebilirsiniz. Her şeyi otomatik olarak yedekleyecektir. Bu arada burada kaydettiğiniz tüm cihaz yedeklerini de görebilirsiniz. Yani üzerlerine tıklayarak onları yönetebilir, o yedeği iPhone, iPad veya başka bir cihazdan kapatabilir ya da silebilirsiniz. Yedeğin çok uzun sürmediğini görebilirsiniz. Çünkü bu iPhone'da daha önce zaten yapılmış. Yani aslında bu da demek oluyor ki sadece değiştirilen şeylerin üzerine yazar. Ancak bir şey değişmediyse olduğu gibi bırakılır. Bu yüzden çok uzun sürmek zorunda değildir ve yedekleme tamamlanır. Bugünlük bu kadar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki sefere görüşmek üzere.